Türkçe'de benim bulduğum en önemli taktiklerden bir tanesi. Çünkü L G S'yi kazanmak için günde bin soru, iki bin soru çözmenize hiç gerek yok. Tek yapmanız gereken şey... Herkese selam, ben Arda Şentürk. Bu YouTube kanalında hem L G S'nin sırlarını açıklıyor hem de lisede kendimi nasıl geliştirdiğimi paylaşıyorum. Abone olmayı unutmayın. Bugünkü konumuz Türkçe. Peki Türkçe neden son zamanlarda çok önemli bir ders oldu? Paragrafın zaten öneminden hepimiz haberdarız. Matematik soruları, fen soruları, Türkçe, din... Neredeyse bütün derslerin sorularını paragrafı bildiğiniz zaman hızlı bir şekilde paketleyebiliyorsunuz. Ancak Türkçedeki soruların önemi paragrafın da ötesine geçmiş durumda. Milli Eğitim Bakanlığı benim de girdiğim yıl L G S iki bin yirmi üçte hiç beklenmeyen bir karar alarak sınavın zorluğunu bir anda sayısaldan sözele kaydırdı. Dolayısıyla Türkçe sözelin en yüksek katsayılı dersi olarak artık matematik ve fenden daha önemli bir ders haline geldi. Peki bunun farkında olan ben ve bunu size anlattığım Arda Şentürk'ün takipçileri ne yapmalıyız? Türkçe'ye matematikten, fenden bile daha yüksek bir önem vermeliyiz. Çünkü Türkçeyi fulllemek bizi diğer bütün rakiplerimizden daha öne atacak en büyük adım. Küçük bir hatırlatma, ben bu video için çok emek verdim ve sizden tek istediğim şey beni Instagram üzerinden de takip edip videomu hype'lamanız ki Arda Şentürk ailesi olarak tekrardan YouTube Türkiye'nin hype listesine girelim. Videomuza geçmeden matematik ve fen derslerinde sıkıntı yaşıyorsan şurada çıkardığım kartlardan yüz binlerce izlenen matematik ve fenin gizli taktikleri videolarıma erişebilirsin. Şimdi Türkçe ile devam ediyoruz. Türkçenin önemini kavradığımıza göre onu alt etmek için ilk önce Türkçe sorularına odaklanmamız lazım. Türkçe soruları mantıken iki tane başlıktan oluşuyor. Bilgi soruları ve yorum soruları. Yorum soruları yaklaşık on beş soruyu kapsar ve paragrafı yorumlamayı, anlamayı, mantıki muhakemeyi gerektirir. Bilgi soruları ise her L G S Türkçe'de beş soru kaplar, cümlenin ögeleri, fiilimsi, noktalama işaretleri gibi bilgi sorularından oluşur. Yorum sorularını derinlemesine dalmak için en son sakladım. O yüzden şimdi bilgi sorularıyla girişimizi yapacağız. Bilgi sorularını halletmek için şu üç tane konuya odaklanmamız lazım. Fiilimsiler. Fiilimsi sorularını en hızlı şekilde çözebilmemiz için başvurmamız gereken taktik kodlamak. Çünkü bir bilgi haznesini kodladığımız zaman hem hızlı bir şekilde öğreniriz hem de kolay kolay unutmayız. Anası mezar dikecekmiş, Kenyalı Asiye, Madame Meden Dağı'nda bir şey bir şey yaparmış gibi kodları hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. İnternetin her köşesinde bulabilirsiniz. Türkçe hocanız da zaten size bu kodları söylemiştir diye daha fazla derine dalmıyorum. Bir diğeri de benim en sevdiğim sözel mantık soruları. Ve şanslısınız ki daha önce bu soruları hiç çözemeyen insanların bile bundan sonra soru kaçırmayacağı önemli taktiklerim var.
En önemlisi metni görselleştirmek. Sözel mantıkta size koskocaman bir paragraf verirler ve onu bir görsele dökmenizi isterler. En popülerleri genelde apartman sorularıdır. Ayşe ikinci katta yaşar, bir üstünde Hamit yaşar der mesela. Siz o sırada apartmanı çizeceksiniz. İlk baştan tespit etmeniz gereken bilgi apartmanın kaç katlı olduğu, bu sayede sorunun da sınırlarını görmüş olacaksınız. Diyelim ki apartmanımız dokuz katlı. Hemen o yandaki boş kısma dokuz katlı bir apartman çizin. Dikte, dikdörtgen bir şekil olsun, dokuz kata bunu ayırın. İkinci sıraya Ayşe'yi koyun ve daha sonra da sorunun size verdiği direktifleri aynen uygulayın. Göreceksiniz ki siz sorunun cevabına hızlı bir şekilde ulaşırken rakipleriniz hala ter döküyor olacak. Cümlenin ögeleri ve noktalama işaretlerine geçersek çok detaylı ve tamamen ezber bir konu. Çok kolay öğreniliyor ancak kafanızdan atarak yapmaya çalışmayın. Bütün kuralları adınız gibi bilin ve sınava girdiğinizde ben bu konudan çıkacak bütün soruları yaparım özgüvenine sahip olun. Geldik paragrafa. En çok yapılan hatalara bakalım. Bizim mesela sınıfımızdaki o zeki çocuk olarak adlandırabileceğim kişi kağıdını adeta kömüre çeviriyordu. O kadar çok her şeyin altını çiziyordu ki en sonunda çocuk soruyu okuyamaz hale geliyordu. Bu hataya düşmemek için bizimse yapmamız gereken tek şey sadece önemli yerlerin altını çizip bir kenara not almak olacak. Vakit kaybetmeyeceğiz. Soru karşımıza çıktığı gibi ilk önce soru kökünü okuyacağız. Yoksa paragrafı iki üç defa okursunuz ve o sorudan hiçbir şey anlamazsınız. Görmemiz gereken nokta soru bizden ne istiyor? Soru kökünü okumak da bize buna verecek, o paragrafı okumanın anlamını bize gösterecek. Sıkça karşılaştığım bir problem daha, o paragrafı bazen on kere okuyordum ancak hiçbir şey anlamıyordum. Temiz bir zihinle geri döndüğümde ise çok kolay bir noktayı kaçırdığımı fark ediyordum. Oysa bu soruyla bu kadar vakit yememe gerek yokmuş diyordum. Bundan kaçınmak için neler yapabiliriz? Odaklanmamızı artıracak stres yönetme taktiklerine bakabiliriz. Her videomda zaten bu konuya değiniyorum. Çünkü L G S'yi kazanmak için günde bin soru, iki bin soru çözmenize hiç gerek yok. Tek yapmanız gereken şey stres yönetiminde ustalaşmak. Birkaç en önemli stres yönetme taktiği de bu videomda siz güzel takipçilerimle tekrardan paylaşacağım. Kitapçığı açtığımız gibi ilk karşımıza büyük büyük paragraflı Türkçe soruları çıkıyor. Bu da doğal olarak bizim motivasyonumuzu düşürüyor. Bu yüzden sözel kitapçığı elimize geldiğinde ilk yapmamız gereken şey bilgi sorularına odaklanmak. Bilgi soruları kolay olduğu için onları hızlı hızlı paketleyip halletmek, daha sonradan zor paragraf sorularına daha temiz bir zihinle odaklanmak. Stres yönetimini sağlamak için bir diğer yapmanız gereken şey ise meditasyonlar, nefes egzersizleri. Diyelim ki çok streslisiniz, gözünüz hiçbir şey görmüyor, okuduğunuz hiçbir şeyden verim alamıyorsunuz, anlamıyorsunuz soruyu. Oturacaksınız sıranıza, gözlerinizi kapatacaksınız. O sırada hiç kimseyi umursamayın. Çünkü o zaman sizin ve bu zamanda size kimse karışamaz. Uzmanlaşanlar için yetmiş beş dakikalık sözel kısmı genelde altmış dakikada biter. Bu yüzden ben zamanımı kaybedeceğim diye sakın endişelenmeyin. Sıranıza güzelce oturun, arkanıza yaslanın ve gözlerinizi kapatıp nefes alış verişinize odaklanın. üç saniye nefes alın, üç saniye tutun, üç saniyede verin.
Zamanı içinizden yavaş yavaş sayın ve o sırada bütün kaygıların zihninizden gittiğini hissedin. Nefes alışverişinizde bütün kaygılar zihninizde toparlansın ve o nefesi yavaşça verirken bütün kaygılar vücudunuzu terk etsin. Bırakın o bir iki dakika gidiversin. Sözelde kendinizi korumanız sayısalda en yüksek motivasyonla başlamanızı sağlayacak. Türkçe'de benim bulduğum en önemli taktiklerden bir tanesi cevap bulamıyorsan çok takılma taktiği. Sözelde elimizde olan yetmiş beş dakikayı baz alırsak yirmi soruluk Türkçe'ye maksimum otuz dakika vermeliyiz. Kalan otuz dakikayı da diğer üç derse ayırmalıyız. Elimizde kaldı on beş dakika. Bu on beş dakika bizim gözden geçirme vaktimiz olacak. Bu gözden geçirmeyi de tabii ki Türkçe'de kullanacağız. İlk başta yapamadığınız paragraf sorularına çok takılmayın çünkü sınavın başında süreyle yarıştığınız için odaklanamamanız da gayet normal. Peki ne yapacağız? İki defa okuyup yapamadığımız soruları bu on beş dakikalık değerlenme süresine bırakacağız. Ben mesela hatırlıyorum L G S Sözel'de kitapçığı ilk açtığımda sadece on soru çözebilmiştim. Kalan on soruyu da bu on beş dakikalık değerlendirme süresine bırakmıştım. Ve şunu gördüm ki sözeli ilk başta hızlı hızlı çözmek, daha sonradan arttırdığınız vakitle o yapamadığınız sorulara geri dönmek kullanabileceğiniz en etkili taktiklerden bir tanesi. Biraz da kendi yaptığımız hatalardan bahsedelim efendim. Ben L G S'de sözeli çözerken çok heyecanlanmıştım ve sözel bölüm bittiğinde ailemin yanına gidip onlara sözeli batırdığımı söyledim. Çünkü Türkçe'de bir boşum vardı ve o sırada anladım ki L G S'de beş yüz puan yapamayacağım. Bu durumda beni tabii ki çok üzdü. Dolayısıyla sayısalı biraz demotive şekilde başladım. Buna rağmen sayısalı fullledim. Sözelde ise Türkçeden bir yanlış, bir boşum vardı. Dindense iki yanlışım vardı. Bu videoda bahsettiğim her şey hem benim sınav yılında yaptığımdan pişman olduğum hataları hem de yapmaktan gurur duyduğum taktiklerimi içeriyor. Umarım bu video işinize yarar ve benden örnek alıp siz benim üstüme çıkarsınız, sınavı fullersiniz, beş yüz yaparsınız. Bu video bugünlük bu kadardı. Daha fazla bu tarz video için videomu beğenip kanalıma abone olup videonun linkini sınıf grubunda paylaşırsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüş ve önerileriniz için yorumlarınızı bekliyorum. Aynı zamanda mail üzerinden de bana her zaman ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.